Merhaba dostum. Tam zamanında geldin. Senin gibi dakik tilkilere bayılıyorum dostum. Biz tilkiler için zamanlama çok önemli. Bunu sen de biliyorsun. Haftanın sonunda en hızlı tilkiye şahane bir hediye bekliyor. Bunu da biliyorsun. Evet dostum. Araştırmalarını rahatlıkla yapman için bir internet bilgisayarı. Bakalım bu internet bilgisayarını kaç kişi kazanmak istiyor?
Pusulayı tam 62 kişi bulmuş dostum.
Şimdi de en hızlı 10 tilkiyi tanıyalım birlikte.
Cemre Çetin, Sedat Altundal, Okan Orkun, Fatma Selen Mutlu, Efe Karataş, Melodi Özçınar, Kaan Bora Özkoç, Umut Tandoğan, Eyüp Barmanbay, Esma Gizem Güler.
İşte benim çalışkan tilkilerim. Sizi çok seviyorum. Yardımlarınız için çok teşekkür ederim dostum. Sana da teşekkür ederim. Sana da. Evet sana da. Tamam. Evet dostum, sana da teşekkür ederim. <laughs> Evet. Şimdi hazırsan günün şifresi geliyor. Şifreyi not etmeyi unutma. 7783. Ve şimdi de sıra geldi ipucuna. Seni sandığa götürecek ipucu işte burada. Aradığımız Osmanlı Sultanı 1448 senesinde babasının yanında ilk muharebesine katıldı. Bu savaşı kazanan Osmanlı Devleti Tuna Nehri kıyısına kadar olan bölgenin güvenliğini sağlamış oldu. Bununla birlikte Avrupalı devletler Osmanlıların Balkanlardaki mevcudiyetini kabul etmek zorunda kaldı. Bugünkü sandığa ulaşmak için bu savaşın yapıldığı yeri bulmalısın. Unutma ki bu muharebe yapıldığı yerin adıyla anılıyor. Sandığı bulduğunda içindeki bilmecenin cevabını bana yolla. Seni akıllı tilki seni. Bakıyorum hemen araştırmaya başladın. Çok güzel dostum. Sen sandığın yerini bulmaya çalışırken ben de yarınki ipucunu hazırlayayım. Bu arada biliyorsun www.tilkitakipte.com ya da www.trtçocuk.com adresine girerek oyunla ilgili tüm soruların cevabını bulabilirsin. Wow, saate bak dostum, kaç olmuş? Tik tak tik tak tik tak. Zaman nasıl da geçip gidiyor. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.